Arkadaşlar bugün bilgisayar ağları dersinde bir ağ simülasyon programından bahsedeceğiz. Önümüzdeki birkaç hafta bu programı kullanacağız ve bundan sonraki ders uygulamalarımız bu şekilde sanal laboratuvar üzerinde gerçekleştirmeye çalışacağız. Bu uygulama öncelikle size göstereyim arkadaşlar. Cisco Packet Tracer programı şu şekilde arattığımız zaman şöyle bir sayfa açılıyor. Buradan ben indirdim. Son versiyonları çalışıyor. 8 versiyonu arkadaşlar. İşte Windows versiyonunu buradan indirebiliyoruz. Linux versiyonunu, işte Mac versiyonunu kullanmak istersek buradan kendimize uygun bir versiyon indiriyoruz. Kaydolmamızı istiyor. Sınırlı olmak üzere ücretsiz kullanabiliyoruz programımızı. Yalnız mailimizle kaydolmamız gerekiyor. Kaydolduktan sonra hemen programı göstereyim. Şu şekilde bir program arkadaşlar. Yeni versiyonunda bayağı bir değişiklik yapmışlar. Şurada cihazlarımız var. Birazdan bunları göreceğiz. Cihazlarımız var. Bağlantı araçlarımız var. Bunlarla şu şekilde mesela örneğin bir switch seçelim. Alıyorum, buraya getiriyorum. Şuradan bir tane bilgisayar seçelim arkadaşlar. Şöyle. İşte ikinci bilgisayarımız laptop olsun. İşte üçüncü bilgisayarımız ne bu? Server olsun. Şu şekilde server'ımızı getirip şuraya kurabiliriz ve bunların ayarlarını şekilde kablo ile birbirine, ben hızlı geçiyorum çünkü şu anda programı tanıtıyorum size. Kabloyu seçtiğimiz zaman bakın şurada farklı kablo seçenekleri var. Üzerine geldiğimiz zaman gösteriyor ama şu otomatik bağlantı. Geldiğimiz zaman bakın bir Ethernet işareti çıkıyor makine üzerine geldiğimiz zaman. Şu şekilde cihazlarımızı ne yapabiliyoruz? Switch'lerimize, switch'imize bağlıyoruz. Bunun ayarlarını yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu cihazın ayarlarını yapabiliyoruz. Şuradan işte IP ayarlarını yapabiliyoruz. Ağ geçidini ayarlayabiliyoruz. Şurada desktop'tan terminalleri var arkadaşlar. Şu şekilde terminal seçenekleriyle tıpkı bir bilgisayardaymış gibi mesela IP config diyelim. Şu anda IP 0 görünüyor çünkü IP'miz yok. Bunun gibi arkadaşlar ayarlarımızı ne yapabiliyoruz? Gerçekleştirebiliyoruz.
Mesela şuraya bir IP verelim. 192 168. Daha detaylı bir şekilde anlatacağım bunu ben size arkadaşlar. 1 11 diyelim. 6A maskesi bu. Kapatıyoruz. Şimdi bakalım desktop'tan bu arkadaşımızın IP config, bakın 192 168 1 11. Mesela şu üstte dursun. Şu arkadaşımıza bir IP verelim. Şöyle. Aynı şekilde gene bunun ayarlarını açtığımız zaman config'e geliyorum. Ethernet kartımıza 192 168 1 12 deyip buna da bir IP verdik. 6A maskesini otomatik olarak belirledi. Bu da şöyle dursun ve bunun da terminalini açalım arkadaşlar. Şöyle terminali şuradan açıyoruz. Komut ekranını. Buna da bir IP config diyelim. Şu anda arkadaşlar iki tane bilgisayar var. Yani bir ağ üzerinde yapabileceğimiz her şeyi bu iki bilgisayar arasında ne yapabiliriz? İşte konfigürasyonlarını gerçekleştirdiğimiz sürece, yaptığımız sürece gerçekleştirebiliriz. Ping atalım mesela şuraya. 1.11'den 1.12'ye ping atalım. Ping 192, 168, 1, 12 dediğimiz zaman bakın ne yaptı? Aslında şuradan şu makineye ne yapıyoruz? Ping gönderiyoruz. Evet, bir simülasyon programının amacı budur arkadaşlar. Herhangi bir simülasyon, sadece bu ağ simülasyonu değil, herhangi bir simülasyon programının amacı fiziksel ortamdaki sistemleri, yani fiziksel ortamda gerçekleştirme imkanımızın olmadığı sistemleri ne yapıyoruz? Sanal ortamda yazılımlarla simülasyonunu yapıyoruz. Yani benzetimini yapıyoruz Türkçesi. Ve nasıl çalışacağını test ediyoruz. Eğitim amaçlı kullanıyoruz. Dokümanımızda da bundan bahsedilmiş zaten. Evet, dokümanımızdan kısaca bahsedelim arkadaşlar. Hedefimiz ne? Bilgisayar programcılığı bölümünde yürütülen ağ temelleri dersi için bu programı kullanacağız. Yani işte bu program üzerinde gördüğümüz konuların simülasyonunu yapacağız. Biliyorsunuz Cisco arkadaşlar dünyanın en büyük altyapı, network altyapı hizmeti veren firmalarından biri. Bu Cisco var, işte HP var, Alcatel var. Yeni yeni Huawei bu işin içine girmeye başladı. İşte bayağı hızlı bir giriş yaptı hatta ama birçok standart arkadaşlar Cisco belirlemiş. Hatta Cisco'nun sertifikaları falan da var. Bunlar şeyde endüstride çok işe yarayan bilgiler, Cisco sertifikaları.
Simülasyon nedir arkadaşlar? Gerçek bir dünyada süreci veya sistemlerinin taklit edilmesi. Yani yazılımsal olarak gerçek dünyadaki sistemlerin taklit edilmesi. Eğitim amaçlı kullanılan simülasyon yazılımları mevcut olan ya da olabilecek işlemler hakkında bize ne yapıyor? Bilgi veriyor. Şu şekilde mesela burada routerlar var. Şurada programımızda da şurada görüyorsunuz. Şunları kapatayım. Programımızda da arkadaşlar mesela şurada her türlü ağ cihazı var. Mesela şuraya geldiğimiz zaman bakın şurada routerlar var. Bunların kurulumunu, ayarlamasını göreceğiz. Her türlü cihazı ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. İşte bunlar üzerinde TCP/IP, OSI referans modellerinin çalışma şekillerini, katmanlarını falan ne yapabiliyoruz? Simüle edebiliyoruz. Evet, Cisco'nun farklı şeyleri var biliyorsunuz, eğitimleri var. Gene burada bahsedilmiş. CCNA, CCNP gibi sertifika programları var. Bu programlarda da arkadaşlar bu simülasyon programları ne yapılıyor? Simülasyon yazılımları kullanılıyor. Farklı simülasyon yazılımları var arkadaşlar. GTN Test var, işte SSFNet var, NS2 var. Bunlar açık kaynaklı. İşte Linux üzerinde falan çalışan simülasyon yazılımları. Bu NS2'yi ben kullanmıştım. Grafik ara birimi falan çok zayıf ama arka tarafta işte daha çok fiziksel ortamdaki hesaplamalarda falan kullanılan bir program. Biraz daha böyle akademik alanda kullanılan bir yazılım bu NS2. Endüstride değil de akademide kullanılan bir yazılım. Kapalı kaynak yazılımlar var işte arkadaşlar. Görüyorsunuz Cisco Packet Tracer programı bunların en yaygın olanlarından biri. Hatta en yaygını diyebiliriz. Ağ simülasyon yazılımının faydaları ne? İyi bir öğrenme ortamı sağlar. Çünkü gerçek dünyadaki cihazların konfigürasyonlarının birebir aynısını yapıyorsun. İşte öğrencilere sanal ekipmanları kullanarak ağ ortamını tasarlama imkanı veriyor. Eğitim maliyetini düşürüyor ve sınava hazırlanırken size ne yapıyor? Yardımcı oluyor.
Evet, günümüzde ağ uzmanı olabilmek için işte kapsamlı bir eğitim almak gerekiyor. Programımızın ara birimi arkadaşlar. Programımızın ara birimi şu. En üstte bir menü çubuğu var biliyorsunuz. 2 numara nerede? Şurada araçlar var, toolbar. Araçlar çubuğu. Tabii yeni versiyonda biraz değişti bu ama temelde aynı şeyler. Şurada layout ekranımız var arkadaşlar. İşte çalışma alanımız 5 numara. 4 numarada şey var. Ortam seçebiliyorsunuz. Fiziksel veya logical diye. Bakın şurada bilgisayarları birbirine bağladım. Burada ne yapıyorum? Sistemin çalışıp çalışmadığını, yani nasıl çalıştığını kontrol ediyorum ve ayarlarını yapıyorum. Fiziksel sekmede ise bir harita üzerinde arkadaşlar veya işte bir evin içerisinde ne yapabiliyorum? Bakın şunları evin içerisine yerleştirip mesela veya işte binaların arasına yerleştirip bunların çalışmasını test ediyorum. Özellikle kablosuz bağlantılarda, kablosuz access point'lerin sinyal güçlerinin hesaplanmasında filan ne yapabiliriz? Bu fiziksel ortamları kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi. Bakın burada kabinet şeyi koymuşlar. Ve server'ımız orada. Ondan sonra 5 numara çalışma alanı dedik arkadaşlar. 6 numara gerçek zamanlı simülasyon çalışma kipi. Şurada arkadaşlar simülasyonumuzun çalışırken simülasyonumuzu run ettiğimiz zaman işte giden gelen paketlerin hızları, kaybolan paket sayısı gibi neleri, durumları göreceğiz. Önümüzdeki haftalarda bunları detaylı bir şekilde görmeye çalışacağız. Ağ bileşenleri kutusu arkadaşlar şurası. Nerede? Şurası. Şimdi bunun içerisinde şeyler var. Şurada ana grupları seçiyoruz. İşte neler var ana gruplarda? Network cihazları, end device'lar, yani son nokta cihazları. Bunların içerisinde ne var mesela? Bilgisayarlar var. Bunlar ne? Ev var mesela bakın. Evleri bile, şehirleri simüle etmişler. Bu ne? Bataryalar, barkod okuyucular, her türlü cihazın arkadaşlar. Bu neymiş? Gitti.
Her türlü cihazın arkadaşlar burada ne yapabiliyoruz? Simülasyonunu gerçekleştirebiliyoruz. Bakın rüzgar türbünü, bir rüzgar türbününün bile simülasyonunu ne yapabiliyoruz? Gerçekleştirebiliyoruz. Evet. 8 numara az önce bahsettik detay bölümü. Ana kategoriyi seçtiğimiz zaman o kategorinin altındaki detaylar burada ne yapılıyor? Görünüyor. Mesela bakın şurada kablolar falan var. Görebiliyoruz. 9 numarada arkadaşlar ağ cihazının alt türleri diyor. Mesela şöyle gene şurada ağ cihazımızı seçtik. Şöyle alt türlerini ne yapabiliyoruz? Şurada seçebiliyoruz. Başka neyimiz var? 10 numara gene az önce söylediğimiz gibi bizim neyimiz arkadaşlar? Çalışma alanımız. Şurada sonuç ekranı, yani bilgisayarımızın yaptığımız simülasyonun sonuç ekranını burada şurada ne yapabiliyoruz? Şu ekranlarda görebiliyoruz. Evet, biraz karışık gelebilir ama hatta mesela şu anda program benim konuşmamı da şey yapıyor, takip ediyor. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde ne yapabiliyoruz? Programımıza, program şeymiş o ya, Zoom uygulamasıymış. Ben programı takip ediyor dedim. O kadar mı geliştirdiler dedim. Konuşmayı da takip ediyor. <laughs> Programımız arkadaşlar bu şekilde bunu kullanmaya çalışacağız önümüzdeki haftalardan itibaren. Evet, ağ donanım cihazları tek tek burada şeyleri açıklamışlar arkadaşlar, detayları. Yönlendiriciler, anahtarlar, switchler, hub'lar, işte erişim noktası, access point'ler, kablolar, birçok cihazı burada ne yapabileceğiz? Kullanabileceğiz. Çalışma alanına az önce bir örnek yaptık, hatırlarsınız. Cihazı yerleştirebiliyoruz. Buradan seçiyoruz elemanımızı. Şuradan bir elemanımızı seçiyoruz arkadaşlar. Bakın, gelip burada bir noktaya yerleştirdiğimiz zaman bunu burada istediğimiz gibi sürükleyip sonra şuradan kabloyu seçip ne yapabiliyoruz? Şuradan kabloyu seçiyoruz ve cihazımızı switch'imize bağlayabiliyoruz.
Evet, ağ bileşenlerinin cihaza çalışma alanına eklenmesi ve ayarları burada az önce yaptık. Cihazlarımızı mesela switch ayarlarını da yapabiliyoruz burada. Switch'in istediğimiz portunu arkadaşlar açıp kapatabiliyoruz. Şurada bakın kaç portluymuş bu switch? 24 portluymuş. İstersek bunları mesela disable edebiliriz. On off edebiliriz. Çalışmasını engelleyebiliriz. Bunun gibi birçok seçeneğimiz mevcut. Yani gerçek bir cihaz gibi bu cihazları ne yapabiliyoruz? Ayarlarını burada kullanabiliyoruz. Router cihazının bağlanması. Evet, routerları falan kullanacağız. Tabii bunların hepsini bir haftada görmemiz, şey etmemiz mümkün değil. İşte Ethernet router cihazına biliyorsunuz. Router cihazında birden fazla Ethernet kartı oluyor. Çünkü router ne yapıyordu arkadaşlar? Alt ağdan aldığı şeyleri, verileri şöyle şurada göstereyim. Hemen Google'da açalım. Router şu şekilde ne yapıyordu arkadaşlar? Routerlar nerede? Şöyle alt ağlardan aldıkları şeyleri arkadaşlar, bağlantıları üst ağlara taşıyorlardı. Yani ağlar arasında iletişim kurulmasını sağlıyordu. Bunların da bağlantısı detaylı bir şekilde bu programda ne yapılmış? Anlatılmış. Evet. LAN simülasyonu, bunu çok kullanacağız. Ağları birbirine bağlayıp bunların nasıl çalıştığını göreceğiz. Evet, burada bir örnek yapılmış. Biz de yapacağız örneklerimizi. Az önce gösterdim size. İşte terminal ekranının açılması, çalıştırılması gibi. IP yapılandırması. Az önce gördük. Şuradan da IP yapılandırması yapabiliyoruz. İşte neredendi? Şöyle basit cihazımıza nereden verdik biz yapılandırmayı arkadaşlar? Şurada. Yok, şunu açalım. Şurada Ethernet bağlantısıyla IP adresimizi ayarladık. Şuradan da istersek ayarlayabiliyoruz. Nereden? O sembol hangisiydi? Desktop. IP. Evet, şu. Şu arkadaşlar, şu IP versiyon 6, şu IP versiyon 4 ile buradan da aynı IP yapılandırmasını ne yapabiliyoruz? Gerçekleştirebiliyoruz. Bunu da Sırası geldiğinde kullanacağız. Kablo bağlantı seçenekleri var arkadaşlar. Farklı kablolar var. Bu kabloların da nasıl bağlandığını göreceğiz. İşte şu otomatik bağlantıymış. Bu konsol kablosu. Yönlendirici ve anahtar arasında yapılan bağlantı türüdür. Bilgisayarla yönlendirici ve switch arasında yapılan bağlantı türü. Düz bakır kablo. İşte şu ne? 4 numara çapraz bakır kablo, cross kablo. 5 numara neymiş? Fiber kablo. Şu fiber bu kablo ifade ediyor. 6 telefon kablosu gibi gibi neler var arkadaşlar? Seçenekler mevcut. Evet, bu dokümanı siz bir inceleyin arkadaşlar. Önümüzdeki hafta bunu yapmaya çalışırız. Ben bunun linkini size atayım şuradan. Buradan indirebilirsiniz programımızı. Önümüzdeki haftadan itibaren programı kullanmaya ne yapacağız? Başlayacağız.